Arkadaşlar burası Candan Mühendislik Otogaz Montaj Servisi. Montajını tamamladığımız aracımız Tucson, Hyundai Tucson Turbo GDI aracımızın montajı tamamlandı. Aracımızda Lovato EXR majör kafalı EXR otogaz sistemi, direkt enjeksiyonlu sistem takıldı. Ayarları yapıldı, testleri yapıldı, kontrolleri yapıldı. Montaj kalitesini gösteriyorum şu anda size ve birazdan aracın performansını test edeceğiz ve yola çıkacağız. Candan Mühendislik Otogaz Montaj Servisi arkadaşlar, burası Türkiye'nin en çok tercih edilen ve en çok montaj yapan otogaz montaj servisinden yeni bir performans videosunda beraberiz. Biliyorsunuz performans videolarımızı arkadaşlar çekmemizin iki tane amacı var. Birincisi sizlere otogazla ilgili, araçlarla ilgili bilgiler vermek. Bir diğeri de montajını yapmış olduğumuz araçların son kontrollerini hassas bir şekilde yapmak. Çünkü yolda yapmış olduğumuz bu testler bizim için çok önemli. Yaptığımız işi check-up etmek anlamında çok önemli. Montajımız tamamlandı arkadaşlar. Montajı yapan ustamız Ömer Usta ile beraber şu anda yol testini gerçekleştireceğiz. Ben size Hyundai Tucson'la ilgili ve takmış olduğumuz ürünle ilgili birkaç bilgi vermek istiyorum. Arkadaşlar, montajını yapmış olduğumuz araç Hyundai Tucson 1.6 turbo GDI motorlu, 177 beygir, 265 tork, Newton metre torka sahip arkadaşlar. Güçlü bir araba, kuvvetli bir araba. Gerçekten de o turbonun gücünü hissedebiliyorsunuz kullanışta. Az önce testlerini ben kendim yaptım ve şimdi ustamla beraber hem video çekimini gerçekleştireceğiz hem de kontrollerini yapacağız. Arkadaşlar direkt enjeksiyonlu bir araç. Tercih etmiş olduğumuz ürün bu araçta Lovato EXR. Lovato EXR cihazı turbo olduğu için de majör kafalı otogaz kiti kullandık. Ömer Usta, nasıl şu anda mevzu?
Şu anda gayet güzel abi. Rolantide herhangi bir sıkıntı yaratmıyor. Aynı benzin gibi.
Benzinden bir farkı zaten olmayacaktır.
Hiçbir farkı yok.
Birebir aynısını bulacağız. Niye biz aynısını bulacağız bu araçlarda? Onu da izah edelim. Arkadaşlar bu araçlar Ar-Ge bölümlerinde bu mesela bu taktığımız ürün Lovato. Lavato'nun Ar-Ge bölümünde bu araç üzerinde deneyleri, testleri, yol testleri yapılıyor ve bize hazırlanmış bir programla sunuluyor. Paket program olarak sunuluyor. Dolayısıyla ayar mevzu, ayar konusu bu ürünlerde yok. Bize hazır gelen paket programı atıp testlerini yapıyoruz.
Dolayısıyla çok fazla müdahale etme şansımız yok bu araçlardaki ayarlara. Dolayısıyla burada testlerimizdeki amaç aracın çekişi, kalkışı, gidişini kontrol etmek değil. Çünkü bu konuda sıkıntı olmayacağını biliyoruz kesin. Diğer mevzulara bakıyoruz. Yaptığımız işi kontrol etmek açısından. Kaldığımız yerden devam edelim arkadaşlar. GDI motorlar bildiğiniz gibi direkt enjeksiyonlu motorlarda bir de gaz fazıyla çalışan sistemler geliştirildi alternatif olarak. Fiyatı daha cazip. Bu Candan Mühendislik olarak da biz bu gaz fazıyla çalışan sistemlerde Atiker, DI ve Lovato EXR cihazlarını kullanıyoruz. Bu noktada gaz fazıyla çalışan sistemler fiyat olarak daha cazip tabii ki sıvı sisteme göre, ama benzin tüketimi söz konusu olduğu için tasarruf oranı bir miktar düşmekte. Ama şu anda son geliştirilen programlarda %30'lardan %40'lara varan bir yakıt tasarrufu söz konusu. Özellikle Lovato EXR cihazı bu noktada çok başarılı, geliştirilmiş programa sahip ve tasarruf oranı benzin artı gaz olarak hesaplanmakta, %40'ları bulmakta. Nasıl herhangi bir arabada tekleme tükleme herhangi bir garip bir şey herhalde yok.
Şu an için yok abi, yok. O yüzden biraz trafiğe girdik.
Evet.
Dur kalklarda bakıyoruz. Ama herhangi bir sıkıntımız yok.
Dur kalkları da güzel. Çok güzel. Ne kadar sürdü montaj süremiz?
Montajımız 3 saat sürdü.
3 saat sürdü montajımız arkadaşlar. Tank olarak
Simit tank kullanıldı.
simit tank.
İşletmenin yerine.
Evet.
Sağlıklı ve temiz.
Dolum ağzı neredeydi?
Aracın altında gizli bölüme yerleştirildi.
Aracın altında gizli takıldı arkadaşlar. Dolum ağzı konusunda eğer istendiği takdirde markaya göre fiyatı değişmekle birlikte 150 ile 200 TL arasında bir farkla benzin kapağına koyulabiliyor arkadaşlar. Son zamanlarda talep gören bir işlem. Bunu da hatırlatmakta fayda var. Benzin kapağına da dolum ağzını koyabiliyoruz. Arkadaşlar bu araçlara dediğim gibi direkt enjeksiyonlu araçlarda bir miktar benzin tüketimi olduğu için tasarruf oranı %40 mertebelerinde. Bunu bilmemizde fayda var. Sebebi benzin tüketimi. 10 litre gazın yanında kullanıma göre 1 ile 2 litre arasında benzin tüketimi söz konusu. Dolayısıyla tasarruf oranı hesaplanırken gaz artı benzin olarak hesaplanmakta. Bunu bilelim. Peki benzin tüketiminin maksimum olduğu, minimum olduğu noktalar var mı? Var. Benzin tüketimi arkadaşlar agresif kullanımlarda artıyor. Şehir içi trafiğinde, durkalk trafiğinde artıyor. Uzun yolda yok denecek kadar az seviyelerde ve sakin kullanımlarda da azalmakta. Bu da ek bir bilgi olsun bizim için.
Nasıl hızlanması falan çok son derece başarılı. Benzinden en ufak farkı yok değil mi ustam?
Kesinlikle benzin gibi.
Çok güzel. Benzinden hiçbir farkı yok aracın.
Normal akışına bırakıp tekrar yüklendiğimiz zaman bile gayet düzgün bir şekilde
Aynen. Tepkileri çok güzel. Pedal tepkileri de çok güzel.
hiçbir şey hissetmiyoruz.
Arabayı merak edenler için de söyleyeyim. İçi çok güzel. Bir önceki kasasına göre daha basık bir kasaya sahip ama gayet ferah içi. Cam tavan var bu araçta. O da ayrı bir ferahlık katmış. 177 beygir olması mükemmel bir beygir. Çok güçlü bir araba. Tavsiye edeceğim bir araba. Hyundai Tucson arkadaşlar. Dışı da güzel, gösterişli bir araba. Evet arkadaşlar, artık yavaş yavaş testimizin sonlarına geliyoruz. Aracımız Hyundai Tucson 177 beygir GDI motor turbo aracımız. Montajı tamamlandı. Lovato EXR cihazı takıldı. Bizim GDI motorlarda yoğun olarak tercih ettiğimiz ve en çok taktığımız ürünlerden bir tanesi Lovato EXR. Tercih etmemizdeki en büyük sebeplerden bir tanesi performans konusundaki göstermiş olduğu üstün başarı. Bir diğer arkadaşlar, tasarruf konusunda özellikle son geliştirilen EXR programı bu noktada çok başarılı. Tasarruf konusundaki maksimum verim bu noktada bizim tavsiye noktasında, müşterilerimizi yönlendirme noktasında etken oluyor. Biz Lovato EXR cihazını GDI motorlu araçlarda söylüyoruz, tavsiye ediyoruz. Bu noktada eğer düşünen, başka illerden de olsa düşünen arkadaşlar varsa biz Lovato EXR cihazını tavsiye edebiliriz. Uygun olduğunu düşünüyorum. Performans konusunda sıkıntı yaşamayacaklarını düşünüyorum. Memnun kalacaklarını düşünüyorum. Yeter ki montaj konusunda kaliteli bir montaj olsun. İşin ehli bir servis yapsın. Biz burada testimizi yavaş yavaş sonlandırıyoruz. Ben herkese kazançlı sürüşler diliyorum. Otogazdan tanışmaya, kazançlı sürüşün keyfini çıkartmaya herkesi davet ediyorum. İyi günler diliyorum.